Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sultan Tahmazoğlu Üzeltürk bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Erdem Büyüksağiş bizimle birlikte. Siz de hoş geldiniz. Hukuk eğitimi, hukuk tercih edecek adaylara önce şunu söyleyeyim. Başarı sırası şartı 125 bin oldu. Bu güncel bilgiyi geçtiğimiz programlarda sizinle paylaşmıştık. Şimdi hukuk fakültesi tercih edecek adayları nasıl bir eğitim süreci bekliyor? Çünkü çeşitleniyordu aslında. Sanki hukuk eğitimi değişmez yapıda, çok geleneksel gibi görünse de gelişmeler çok yeni. Şimdi biraz hocama teknoloji tarafını da soracağım. Yani nasıl etkiledi, her alanı nasıl etkiledi öyle konuşmaya başlıyor hocalarımız. Acaba hukukta da etkilediği şeyler var mı? Ama Sultan hocamla şunu konuşalım önce. Ben hukuk eğitimini seçmek istiyorum. Beni nasıl bir eğitim bekliyor? Acaba bana göre mi bu eğitim? Nasıl anlarım?
Evet. Şimdi öncelikle çok uzun zamandır genç arkadaşlarımız çalışıyorlar ve artık sonucu almak üzereler, hedefe ulaşmak üzereler. Kendilerine bu yolda hedeflerine ulaşmalarını ve başarılı olmalarını diliyorum öncelikle. İyi dileklerle başlayalım. Hukuk eğitimi tabii hukuk insana ilişkin bir şey ve insanın var olduğu her yerde hukuk var. O yüzden her değişiklik, toplumdaki, doğadaki ve insan ilişkilerindeki her değişiklik ister istemez hukuka yansıyor. O yüzden savaşında, barışında, ikliminde, doğal afetinde hukuku var. İnsan ilişkilerinin de hukuku var. O yüzden alan genişliyor, teknoloji değiştikçe hukukun alanı gelişiyor ve değişiyor. Bu yüzden hukuk eğitimi bakımından neye dikkat etmeleri lazım? Nasıl bir eğitim bekliyor? Bir kere zorlu bir eğitim bekliyor. Hukuk eğitimi dünyanın her yerinde zorludur.
Zorlu derken bile tebessüm ediyor hocamız yani.
Evet. <laughs> Ama çok keyiflidir.
Hani çok acımayacak, zorludur.
Çok keyiflidir. Yani çok insana ilişkindir. İnsana dokunur. Hani öyle insana dokunduğunuz meslekler çok fazla değildir ama hukuk insana dokunan bir şeydir. Ve bir şeyler yaratabilmek, hakkı teslim edebilmek o kadar özel bir şeydir, o kadar güzel bir duygudur ki ben zaman zaman gençlerle, öğrencilerle görüşüyoruz.
Evet.
Geliyorlar, şimdi tanıtım sürecinde de geliyorlar. Onu hissediyorsunuz, vicdanında haksızlıklara dayanamıyorum diyor çocuk. Başka bir şey yapamaz o çocuk. Mutlaka hukuka dokunmalı. Ama hukuk gelişiyor, genişliyor ve değişiyor. İşte bu arada neler olacak? Bu arada bir kere o farklı alanlarda da teknik donanıma sahip olmanız gerekir. Sonra buna ulaşacak yabancı dil bilgisine sahip olmanız gerekir. İngilizce bir kere olmazsa olmazdır. İngilizceyi bilmeden bugün çok ciddi anlamda hukuk eğitimi almanız mümkün değil. Çünkü her şey uluslararasılaştı. Artık dünya koca bir köy haline geldi.
O yüzden ikinci dil şartı aranıyor değil mi neredeyse?
Şirketler, birinci dil zaten ama Türkiye ile ilişkisi olan her ülke için ikinci bir dil de gerekli. Ha, bu alanda bakın o kadar önemlidir ki iyi bir İngilizce donanımına sahip olmak sizi birdenbire sınıf atlatır hukukta.
Bu yüzden genç arkadaşlarım özellikle buna özen göstersinler. Hukuk fakülteleri, hukuk aslında yereldir esas itibariyle ama bu yüzden %100'ü İngilizce değildir, %30'u İngilizcedir ve bu işin ciddi yapıldığı üniversiteler var. Biz de onlardan bir tanesiyiz. O yüzden hukuk eğitiminde İngilizce hukuk dilini de size verebilen alanları tercih etmelerini öncelikle öneririm.
Şimdi Erdem Hocam az önce İsviçre'den geldi ayağının tozuyla. Şimdi Erdem Hocam diyor ki ben çok sık gidiyorum geliyorum, biraz da orada yaşıyorum. O yüzden bu uluslararası tarafta size döneceğim. Yani vizyonunda uluslararası dünyanın kapısını aralamak varsa hukukçu, uluslararası hukukçu nasıl olur? Kolay mıdır? Yapabilir mi? Ne gerekiyor? Biraz bize anlatsanıza o tarafını işin.
Çok kolay değil. Bir kere temel hukuk nosyonunun çok iyi olması lazım. Yani <clears throat> kendi ülkesinin hukukunu çok iyi bilmeli. Çok iyi bir hukuk eğitimi almalı. Onun üzerine bir takım ekstralar koymalı. Demin hocamın dediği gibi yabancı dil bunlardan bir tanesi. İngilizce artık olmazsa olmaz mutlaka. Onun yanında uluslararası alanda, arenada var olabilmek için belli bir saygınlığınızın olması lazım. Belli çabalarınızın olması lazım. Yani orada kabul görüyor olabilmek ancak uluslararası yayınlarla, uluslararası konferanslara çağrılmakla söz konusu olabilir. Türkiye bu açıdan çok şanslı değil. Çünkü biz dil olarak İngilizce ya da Batı dillerine çok yatkın değiliz. Bunun öğretimi de çok kolay değil bizde. Bir ikincisi, bir Amerikalının Avrupa'ya ya da Avrupalı'nın Amerika'ya gitmesiyle bir Türk'ün Avrupa'ya ya da Amerika'ya gitmesi arasında da fark var. O açıdan tüm bu dezavantajları kapatarak bir Batı Avrupalı'yla bir Amerikalıyla yarışabilmesi için gerçekten çok efor sarf etmesi lazım. Bunun yanında belki şansının da yardım etmesi lazım. Yani benim tavsiyem uluslararası hukukçu olacağım diyen birisine öncelikle çok iyi bir hukuk eğitimi, çok iyi bir İngilizce, ufkunun olabildiğince açık olması gerekir.
Evet.
Bunun yanında belki de rol model alabileceği kişilerin olması gerekir etrafında.
Evet, o önemli. O yoldan geçmiş.
Benim belki en büyük şansım oydu. Evet, yani bir doktora babası olur ya da ailesinden birisi olur. Bir de okumayı çok sevmesi lazım. Yani bu çok önemli. Biz maalesef hep hayatta dört yanlış bir doğru vardır diyerek testlerle geliyoruz ve hayatı öyle algılıyoruz. Halbuki hayatta birçok doğru aynı anda var olabileceği gibi birçok yanlış da var olabilir ve Hukuk organik bir şey, gelişiyor.
Aynı anda olabilir, evet.
Bizler de gelişiyoruz. Dolayısıyla düşüncelerimiz değişiyor. O değişmeyi de kabule açık olmak lazım. Açık fikirli olmak lazım. Bunların hepsi sosyal olmakla mümkün, çok okumakla mümkün, insanlarla konuşmakla mümkün. Kendi içinde kapanık, disiplinli, test çözen birisi belki mühendislikte başarılı olabilir ama hukukta çok zor.
Hayır, bir de artık çok birbiriyle kesişiyor bütün alanlar. Yani mühendislikte bile artık olmaz, değil mi? Yani hani o kadar birbiriyle iç içe ki bütün alanlar.
Evet.
Hukuk da öyle. Ortak paydada buluşmadığı alan yok yani.
Hı hı.
O yüzden tabii ki bir dışa dönük ve araştırmacı ruh gerekiyor.
Mesela yapay zeka hukuku diyoruz. Yapay zeka ya da kripto hukuku, kripto para ya da işte dijital miras dediğimiz zaman miras, yani evet, dijitali anlayabilmek lazım, kriptoyu anlayabilmek lazım, değil mi?
Bilişim hukuku, dijital miras.
Arka planında otonom çalışan araçları anlayabilmek lazım.
Anlayabildiniz mi?
Anlamaya çalışıyorum.
Anlamaya çalışıyoruz değil mi? Bütün hukukçular zaten işiniz çok zor.
Deniyoruz, deniyoruz. Kendimizi geliştirmek zorundayız.
Hı hı.
Bir de belki genç arkadaşlara bunu söylemek lazım.
Hı hı.
Hukuk öyle sadece bir lisans eğitimi değil. Hukuk bir hayat tarzı, duruş biçimi hayata karşı. O yüzden evrenseli yakalamalılar. Bir kere hukukçu özgürlükçü olur. Yani hukukçuluğun özünde var özgürlükçü olmak.
Evet.
O yüzden bu alanda hem evrensel değerlere ulaşmalı hem de yeni gelişmeleri takip etmeli. Çünkü insan geliştikçe hukuk da gelişiyor ve yeni alanlara doğru yol alıyor. Onu yakalamalılar.
Peki bu yeni alanlar eğitim müfredatlarına girebiliyor mu?
Tabii, tabii. Girmek zorunda.
Yani işte bugün bilişim hukuku, internet hukuku pek çok alan konuşuyoruz değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Yani sağlık hukuku gitgide çeşitleniyor bu alanlar. Bunlar da giriyor değil mi eğitim müfredatlarına?
Tabii biz hatta yandal programı yapıyoruz. Bilişim hukuku yandal programımız var. Oldukça donanımlı ve burada çocuklara, çocuk deyince bozuluyorlar ama ben yaşım gereği bunu söylüyorum, gençlere. Bu alanda da gerekli bilgileri vermeye çalışıyoruz. Yol açmaya, yol göstermeye çalışıyoruz ve destek oluyoruz.
Bir de buyurun hocam.
Merkezimiz var.
Evet, hocam merkezimizin başkanı.
Evet, Bilişim ve Yapay Zeka Uygulama ve Araştırma Merkezimiz var. Aktif bir şekilde çalışıyor. Orada toplantılar, yayınlar vesaire yapılıyor. Dolayısıyla öğrencilere de açık. Öğrenci derken sadece lisans değil, yüksek lisans doktor öğrencilerimiz de var. Onları birlikte tartışıyoruz. Diğer üniversitelerle birlikte de işbirliği yaparak bunları konferanslar halinde
Uluslararası işbirlikleri de var mı bu bağlamda hukukta?
kesinlikle var.
Ne gibi avantajları var öğrencilerin?
Evet. Bir kere bizim üniversitede veya diğer başka üniversitelerde de Erasmus programları var. Lisans öğrencilerinin bir dönem, iki dönem gidip orada belli dersleri alabilmeleri, yabancı dilde öğrenebilmeleri, oradaki farklılığı sezebilmeleri ve o farklılığı sonradan
Uygulanıyor.
Bir zenginlik olarak kendilerinde görebilmelerini sağlıyor. Bu çok önemli. Sonrasında tabii birçok burs imkanı var. Yani Fulbright bunlardan bir tanesi ve en önemlisi. Amerika'ya yüksek lisansa, doktoraya gitmek isteyen öğrenciler bakımından Jean Monnet Vakfı'nın yine aynı şekilde Jean Monnet'in bursu var. Değil mi hocam?
Tabii. Bir de tabii şunu yapıyoruz biz çocukları desteklemek için staj imkanı yaratıyoruz. Yani Türkiye'de ise eğer bunun sigorta ücretini üniversite ödüyor ve protokoller imzalıyoruz kamu kurumlarıyla ve öğrencilerimizi eğitim süresince buralara, bu kamu kurumlarına staj için gönderiyoruz. Yurt dışı stajları da ayarlıyoruz yine öğrencilerimiz için ve yurt dışında da çocuklar, bu çok önemli bir fırsat.
O ortamda bulunması, değil mi?
Tabii aynen öyle. O ortamda bulunması sonra dönüşüyor. Çünkü bizim çocuklarımız oraya gittiğinde mutlaka fark ediliyorlar ve iş imkanları buluyorlar ve geliştiriyorlar kendilerini.
Peki 80'den fazla, bilmiyorum 90'a yaklaşmıştır herhalde hukuk fakültesi sayısı Türkiye'de.
80.
89.
89, 90'a yakın diyecektim işte 90.
Evet, 80.
89. Şimdi epey de fazla.
Evet.
Buradan her yıl mezun sayısını düşünürsek bu çocukların, ben de çocuk dedim ama bu gençlerin <laughs> fark yaratması için bir takım işte bu donanımla artık yani daha hazır halde mezun olması gerekiyor.
Evet. <laughs> Evet. Evet.
İşte bunlar şu saydıklarınızı toparladığımızda yabancı dil, stajlar, ne kadar çok kendini atarsa şimdiden onların içine o kadar güvenle mezun olacak.
Belki bir başka yabancı dil. Tabii belki bir başka yabancı dil, o da mümkün. Kredisiz yabancı dil dersleri alabiliyorlar. Ben Rusça öğrenen, Çince öğrenen öğrencimi biliyorum. Yani diğer Avrupa dillerini saymıyorum, onları zaten yapıyorlar. Almanca öğrenip İngilizcenin üzerine Fransızca ve Almanca bizim için çok önemli.
Hukukçular Fransızcayı bir seviyor zaten. Evet.
İspanyolca öğrenen var ama beni en çok mutlu eden Çince öğrenen öğrencimdi. Ve Çin'e referans mektubunu bizzat ben yazdım ve gitti. Rusça öğrenen öğrencilerimiz oluyor. Bizim Rusya'da şu anda belki savaş dönemi birazcık sıkıntılı olabiliyor ama pazar günü gelecekler bir grup öğrenci. Bizim öğrencilerimizle gitti. Ivanova Üniversitesi ile bizim protokolümüz var ve bu çerçevede öğrenciler karşılıklı olarak bir bilgilendirme hem akademik hem kültürel değişim programı içinde bulunuyorlar.
Ben mezun ettiğimiz öğrencilerden 4 tanesini, bizatihi 4 tanesini Fribourg Üniversitesi'ne yüksek lisansa kabul ettik.
Sizin İsviçre'deki görev yaptığınız üniversite.
Gönderdim. Evet, burada lisans dersinde okuttum. Sonra yüksek lisansta da orada okutuyorum.
Evet.
Biraz iş öğrencide bitiyor değil mi?
Kesinlikle. Yani bunun iki ayağı var.
Yani o ne kadar savaşçıysa, o ne kadar ısrarcıysa.
Çok iyiler ama çok iyiler, müthişler.
Evet.
Gençler beni çok heveslendiriyor, canlı tutuyor ve o kadar dokunuyorlar ki bizim de hayatımıza, onların heyecanlarıyla biz de çok mutlu oluyoruz. Çok güzel başarılı dönüşler alıyorlar. Birkaç gün önce ben İngiltere'den, East Anglia Üniversitesi'nden bir mektup aldım. Bizim öğrencimiz oraya yüksek lisansa gitmişti. Biz tam burslu olarak göndermiştik.
Ve bana teşekkür ediyorlar. Hem hukuk fakültesinin dekanı hem de uluslararası koordinatörü bizi bu genç arkadaşla tanıştırdınız diye.
Buluşturduğunuz için. Peki yani hukuk zaten başlı başına zor, gülümseyerek de söyleseniz hukuk başlı başına zor bir eğitim.
Evet.
Böyle bir şimdiden yan dal, çift anadal ya da işte hukukun üzerine şu yüksek lisansı yaptı, şunda uzmanlaştı gibi farklı uzmanlık alanlarını daha sık mı göreceğiz?
Hı hı.
Görmeli miyiz? Yani holistik ve uzmanlaşma hep tartışırız ya, artık biraz daha böyle uzmanlaşmaya doğru gidiliyor diyebilir miyiz, yoksa bu gözlem doğru değil midir?
Hukuk eğitiminde o alınan ekstra derslerle bu doğru.
Hı hı.
Ama normalde yine klasik bir eğitimi almak zorundalar. O artı bunlarla yola devam edilecek ama mezuniyet sonrası kesinlikle söylediğiniz doğru.
Hı hı.
Mezuniyet sonrası o aldığınız mesela rekabet hukukuydu, efendim işte tahkimdi, efendim işte haksız fiil hukukuydu vesaire. Bütün bu ekstra derslerle çocuklar daha sonraki süreçte kendi yollarını belirliyorlar. Bir seçimlik ders hayatınızı değiştirir.
Bir seçimlik ders hayatınızı değiştirir.
O kadar önemlidir, o kadar önemlidir, o kadar önemlidir.
Hı hı hı. Peki son dakikalar Erdem Hocam, hukuk tercih edecek adaylara sizin ne gibi önerileriniz olur? İyi bir hukuk eğitimi almak istiyorum, neye dikkat edeyim dediğimde genelde hukukçular akademik kadroya baksınlar diyorlar. Akademik kadro çok önemli. Bizde abi kardeş ilişkisi, abi abla ilişkisi çok fazla var. Bizden öğrenir. Dolayısıyla da akademik kadro. Siz neyi vurgularsınız?
Akademik kadrodaki derinlik çok önemli. Akademik kadronun CV'si çok önemli. Çünkü bu kişiler onlara rol model olacaklar ve onların geleceğini şekillendirecekler. Yani ben İsviçre'ye öğrenci gönderebiliyorsam ya da Stanford'da ya da başka yere, oralarda da ders anlattığım ya da anlatmakta olduğum için. Dolayısıyla bu dediğiniz kesinlikle çok doğru. Buna çok dikkat etmeliler. Bunun yanında ben şu anki bir öğrencinin yerinde olsam biraz daha dış dünyayla biraz daha gezerim, biraz daha insanları tanımaya çalışırım, biraz daha dünyayı tanımaya, belki klasik bir hukukçu olarak değil ama eğer mümkünse etrafında bir tanıdığı varsa bir şirkette mesela staj yapmak isterdim. Yani bir işletme nasıl yönetiliyor, problemler nereden çıkıyor, nasıl çözülüyor, masada nasıl bir problem çözülür vesaire.
O gözlemi yapması önemli.
Bunları gözlemlemesi, bir şirketi gözlemlemesi çok çok uygun olur özel hukuk okulunda.
Evet, şimdi kapatıyoruz artık programı. Tercih günleri başladı. Gelip sizlerden bilgi alabilirler, değil mi?
Evet. Alabilirler. Kampüsteyiz. Bütün hafta ve hafta sonu genç arkadaşlar bizleri bulabilirler.
Online de ulaşabilirler, telefonlarla da ulaşabilirler.
Her türlü iletişim.
Her koşulda bize ulaşabilir. Hem öğrencimiz ulaşabilir hem adaylarımız ulaşabilir her koşulda bize.
Teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Konuklarım Yeditepe Üniversitesi'nden de Hukuk Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sultan Tahmazoğlu Üzeltürk bizimle birlikteydi. Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Erdem Büyüksağiş bizimle birlikteydi. Bugün de programın sonuna geldik. Hafta sonunda karşınızda olmayı umut ediyoruz. Saat 16'da yarın cumartesi günü görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.